Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün müthiş bir video ile sizlerleyiz. Bugün beş T L'ye en iyi tatlıyı kim yapacak ona bakacağız.
Ben yapacağım. <laughs> Açık ve net söyleyeyim.
<laughs> İddialı isimler var. İddialı isimler var.
Ne tatlı yapacaksın? Fikir versene bize.
<laughs>
Ne tatlı yapacağım? Enginarlı buğulama.
Oo, en sevdiğim.
Oo!
<laughs>
otuzlu. <laughs> Neyse çıkacak, karışık karışık.
Arkadaş, işimiz zor ama imkansız değil.
Abi beş, beş. E yani.
O zaman hadi kolay gelsin, ben gidiyorum.
Haydi ben de gidiyorum. Kafamdaki tatlıdan bahsedeyim size. Kadayıflı muhallebi nasıl oluyor diyeceksiniz. Bardağın dibine biraz böyle pütür pütür kadayıf koyuyorsunuz. Onun üzerine de bir şey yapıyorsunuz. Muhallebi yapıp koyuyorsunuz. Kaşıkla yiyorsunuz. Kadayıfla karışınca çok güzel bir tadı oluyor. Tabii bunu az yapacağım. Bir litre süt alamam. Bir litre süt alırsam kadayıf alamam. Kadayıf alırsam muhallebi alamam. Az az alıp yapmaya çalışacağım.
Bütçemiz beş T L. Zor bir bütçe. Şurada bir tane market var yakında. Ona gideceğim. Ne alabilirim, ne alabilirim? Ya yaratıcı da olsun istiyorum. Çok düz olsun istemiyorum ama fazla seçeneğim yok. Bir girelim markete ya bakalım.
Serdar'dan tırsıyorum ama Tamer'den pek tırsmıyorum. Ben ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Mozaik pasta yapacağım. Hem ucuz hem lezzetli oluyor. Markete girip mozaik pastayla için malzemeleri alacağım, halledeceğim bu işi.
Marketin manav reyonunun önünden geçerken e, muz gördüm. Muhallebinin üzerine muz da çok iyi olacaktır şimdi. Bir tane muz aldım. Burada muhallebi bulamadım ama şurada kadayıfı gördüm. Şimdi buradan kadayıfı alıyorum. Bir de küçük süt alacağım. Küçük süt var mı burada tabii bakalım.
Vay başkanım, kolay gelsin.
Ha. <laughs> Fırat Bey siz de mi buradasınız? <laughs> Şuradan bir küçük süt alacağım. Ha, şurada ucuz buldum bir tane. sıfır doksana ondan alacağım. Şimdi bunları e, alayım. Sonra başka bir markete gidip muhallebiye bakacağım.
Şurada pudingler var. Bakın. Kakaolu mu yoksa muzlu mu yapayım? Kakaolu bir buçuk, muzlu bir yirmi beş. Ya muzlu daha güzel olacaktır. Kakaolu daha mı keskin olur tadı ya? Bilemedim şimdi. Muzlu alayım, muzlu. Muzlu yapacağım. Süt alacağım. Heh, şu keklerden alayım. sıfır kırk beş. İki tane de kek alıyorum. İçine kek parçaları koyacağım. Ee, şimdi bir yirmi beş, iki, iki buçuk, iki kırk falan oldu.
Arkadaşlar mozaik pasta için bir tane kakaolu puding şart. Tamam mı? Kakaolu pudingimi aldım şöyle. Bir buçuk lira. İki tane de süt alsam. Bunlar ne kadar? Bu da bir seksen ediyor. Bir tane alayım, bence daha iyi. Bir tane almak daha karlı. Aynen. Bisküvit aldım mı bu iş tamam. Malzemeler tamam. Bisküvi de aldım. iki lira da o. Üç buçuk o. Dört buçuk lira falan ediyor. Ben okeyim abi.
Arkadaşlar burada pasta kreması buldum. E, bunu suyla da yapabiliyorum. Bu yüzden sütü bırakacağım. Bunu alacağım. Bunu suyla yapacağım. Muhallebi yerine kremalı, kadayıflı, muzlu bir şey yapacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi kasaya gidiyorum.
Arkadaşlar yağmur başladı. dört seksen tuttu. yirmi kuruşa da böyle bir tane e, poşetimi aldım. Tam ya bu kadar olmaz. Zaten lezzetli olacak da tatlıma isim düşünüyorum. Ne koysam ne koysam. Muzlu puding kek. Kepuding. Bilmiyorum ya, bakalım. Birazdan göreceğiz. <laughs> Efsane olacak.
beş liradan böyle birkaç kuruş fazla tuttu. Şimdi bunları güzelce karıştırıp tatlı haline getireceğim. Bence benim tatlım kazanacak.
Alışveriş tamam. Aldım her şeyi. Mozaik pasta için her şey hazır. Ben de hazırım. Mükemmel bir pasta gelecek ya. Parmaklarını yiyecek hepsi. Hepsi. Malzemelerimizi aldık geldik. Herkes bütçesine göre yardırmış kardeşim.
Kesinlikle.
Senden başlayalım Tamer'cim. Ne yapacaksın? Ne edeceksin? Ne aldın?
Ben şimdi e, çok düşündüm.
Ne yapıyorsun?
E, özel bir tatlı arkadaşlar. Daha önceden muhtemelen yapılmadı. Keking.
Vay be. Ben kalkacağım masadan.
Puding ama puding değil. Kek ama kek değil. Keking.
Sen de bizi keking. Yani kekledin bizi.
Keking yapacağım şimdi. Özellikle muzlu e, pudingle yapılıyor bu tatlımız. Benim özel tarifim.
Evet.
E, yanında meyveli kek kullanıyorum. Ve o değil de süt diyecektim de bu ne be? Süt, la süt lazımsa vereyim biraz.
Ne, bizimki de süt. Abi herkes.
<laughs>
<laughs> Rahat ol. Rahat ol.
Ben bol bol yapacağım. Bu kase küçük benim için ama güzel bir tatlı olacak diye düşünüyorum. Sen
Ben e, arkadaşlar mozaik pasta yapacağım. Şimdi sütüm küçük olabilir ama zaten malzemeyi de ona göre koyacağım. Yani hepsini boşaltmayacağım pudingin. Zaten onun için bisküvi de aldım. Meşhur e, şey işte pötibör
Kötü
pet petibör.
bisküvilerden. Onlarla yapacağım.
Güzel.
Başkan, korktuğum adamlardan biriydin ve e, bir şeyler görünüyor.
Hı hı.
Nedir?
Abi ben kadayıflı muhallebi yapacaktım ama e, muhallebi bulamadım.
Evet.
Onun yerine şey aldım, krema aldım. Güzel bir krema, pasta kreması.
Ha, eyvallah.
Bu da güzel olacak. Yani böyle işte altında kadayıf, ortasında krema, bir daha kadayıf, bir daha krema. En üzerine de bu yerli muzu aldım. Böyle dilimlerden böyle küçük küçük koyacağım.
Yerli muzu çiğ alman da iyi olmuş.
<laughs> Şekil yapacak.
Onu sen bir yap istiyorsan ilk önce. Muz bir olgunlaşsın.
Şekil yapacak.
<laughs>
Komik.
Bayağı şekilli mekilli yapacak yalnız.
Siz başlayın isterseniz.
Evet. Şeylerimizi açalım mı?
Açalım onu, nasıl açıyoruz?
Şimdi normalde yedi yüz ellilik süt ekleyin diyor. Biz iki yüz ellilik ekleyeceğiz.
Vereyim biraz. Kanki.
Aa, Tamer'cim.
Verem.
Şimdi
Allah. Ben biraz sakar gibiyim. Ama puding de yaparım herhalde ya.
Ha?
<laughs> Daha önceden bir tek puding yaptım ben hayatımda.
bana ne diyor?
Harbi mi?
Tatlı yok yani bende. Bu yeni bir tarif.
iki yüz elli mililitre su ve suya ilave ediniz diyor. Tamam, şuraya koyuyorum ben şimdi.
Benim ne kadar diyor ya bir dakika. Vallahi teşekkür ediyorum.
Sen hiç pişirip ısıtmıyorsun yani.
iki yüz elli. Yok, bende pişirme yok. Bu kolay, pratik krema.
Üç buçuk su bardağı.
İyiymiş.
Bu iki yüz olsa, şu da birazcık daha koysam, şu da iki yüz.
Puding şey vereyim size arkadaşlar, kopyası.
Tamam, oldu bu bence. Şimdi de şundan koyuyorum.
Bakın size de vereyim arkadaşlar.
Heh.
Şimdi sütünü biraz az koyarsanız böyle daha katı oluyor. Benim kendi e, naçizane şeyim bu.
Ha. Sen öyle mi yapıyorsun hep?
Öyle yapıyorum. Az koyuyorum yani. yedi yüz elli yerine beş yüz falan koyuyorum. Daha böyle yerinde oluyor. Puding oluyor spangale.
Allah ben de köküne kadar kazıyorum valla.
Ama ben şu an ne... Ya benim bardakla koymam gerekiyordu galiba ya. Neyse ya, olur.
Şimdi ben şu mikserimi bir harekete geçireceğim.
Vay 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 vay.
Ve sanırım kakaolu şey almışım.
Oldu.
Olsun, sürpriz sürpriz lezzetler abi. Kakaolu yapacağım.
Yanlış malzeme.
Yanlış değil ya.
Vay arkadaş. Şimdi ne diyor bu? Orta ateşte. Ha.
Fişimiz takılı mı? Bu ısınıyor mu?
Işık yanıyorsa yanıyordur. Işık yanıyor mu?
Yanıyor ışık, yanıyor yanıyor.
Oo, elim yandı. Oo.
Mükemmel.
Bununla işim bitti. Şunu bir kenara koyayım. Bunu da buraya koyayım. Oh, kremaya koş. Şuna bak şuna, şuna bak. Bak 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 bak.
Benimkinde hiç duman çıkmıyor.
Hı?
Abicim.
Açık mı?
Açık.
Açık.
Bakayım şöyle hap.
Şimdi tamam.
Ha, sıcak sıcak.
Kakao sosumu yaptım. Şöyle bir tadına bakacağım şimdi.
Oo, hijyen tavan.
Aynen ha, parmakla.
Ben ben bunu tadacak adamlara söyleyeceğim.
Oo, çok güzel olmuş.
O kuru kuru, kuru olmayacak mı?
Olmayacak.
Karışma kanka sen. Adam biliyor demek ki.
Yapamayın.
Bırak ya.
<laughs> Yapsın.
Adam rakibimiz ya.
Aynen öyle. Süt vereyim mi sana? İster misin?
Yok kardeşim.
Yalnız benim param bile arttı ha. Poşet aldım bir tane.
Harbi.
Aynen. Beşe tamamlamak için poşet aldım bir tane.
Vay koçum.
Ya bu benimki biraz fazla olacak. Ofisteki arkadaşlara da yapayım. <laughs>
Şimdi ben zaten tatlımın büyük bir kısmını tamamladım. Şimdi üzerine muzlarla son bir dokunuş yapacağım.
Ben de tamamladım kankacığım.
Şu ucunu keseyim. Evet.
Ben çok yaptığım için henüz olmadı. Onlar gibi az yapmadım. Aynı bütçeyle daha fazla tatlı. <laughs>
Gerek var mı Tamer?
Dur şuradan bir tane daha kase alayım. Şimdi normalde e, kabul gören arkadaşlar e, her kase için bir kektir. Aklımda işte Kemal ve Melih'e yaptığımız için yani iki tane kek, iki kase vardı ama fazla çıkacak. Olsun, sonuna çok seviyorum zaten, sıyırırız kaşıkla.
Oo, şu kırıldı.
Şimdi ben son olarak en üst kata da böyle bir biraz kadayıf ekliyorum. Görüntü olsun diye.
Vay arkadaş.
Ne oldu? Hayda. Birer tane kürdan ekle de. <laughs>
Ben de bisküvilerimi dizmeye başladım bu arada.
Şu, bir daha bir tadına bakayım.
Yani tamam bu kadar yemek istiyorsunuz da bu kadar değil. Arkadaşlar.
Süper ya. Vallahi. Okey yani. beş dakikada beş liraya güzel tatlı yaptım. Kadayıflı, kakaolu pasta kremalı, muzlu tatlı.
E, riske giriyorum. Homojen dağılması için bunun içine yapacağım. Bu tarifi hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar.
Ona şüphe yok.
Hı. Şöyle bir tahta kaşığımızla.
Tahta kaşık duvara yapışık.
Oo.
Kulak. Şimdi ikinci kekimizi de içeri şey yapacağım da sen biraz sakin ol. Çok fokurduyorsun. Şimdi.
Karıştır Tamer.
Karıştırdım yeterince de. Hadi içine yapayım ya. Mükemmel olacak ya. De büyük parçalar kaçmayaydı iyiydi. Neyse koymayız oralara.
Tamer o şey mi? Bebek maması ailesinden bir şey mi?
Keki. Ya şimdi tadınca göreceksiniz arkadaşlar.
Ben tatmayacağım da.
O zaman Tamer iki de kaynasın, geliyoruz arkadaşlar.
Benimki yalnız altını kapattım hala fokurduyor bu.
İyi iyi.
<laughs> İyidir. <laughs> Oh. İlginç oldu.
Bir şey değil mi? Yeni bir soluk getirdim bence ya.
Yani. Yani öyle sade puding yemek istemeyenler kekle müthiş bir şekilde lezzetlendirebilirler arkadaşlar bu tadı.
Heh.
Yarın öbür gün marketlerde görebilirsiniz içinde kek parçacıklı pudingler. Piyasaya benim sayemde sürecekler de biraz kimyasal oldu sanki. <laughs> Baksana rengine.
Yo yo, renk gayet iyi abi. Elimden geldiğince.
<laughs> İstinat duvarı.
Tabii.
<laughs> O ne?
<laughs> Göreceğiz.
Biraz da biraz da çimento dökü tamam.
Son gülen iyi güler.
Şu yanık yerlerinden de koy Tamer, lezzet verir.
Ha, yanık o benim suçum değil ya.
Aynen.
Düzgün ocakta olsaydı ben daha iyisini yapardım. Altta ama şimdi kapattım sönmedi hemen, ne yapayım? Tamam. Aslında burada üç bilet. Üçüncü tabak da çıkardı yeter. Bu kadar.
O zaman arkadaşlar biz tatlarımızı soğutalım biraz. Sonra geliyoruz.
İşte beş liraya yaptığım iki kase süper tatlım. Ee, çikolatalı, kremalı, kadayıflı, muzlu tatlı. Çok güzel oldu. Ben bunu beğeneceklerini düşünüyorum. Zaten e, Fırat'la Tamer'in yaptıklarını gördüm. Onların yaptıkları pek bir şeye benzemedi. Bence benimki birinci olacak.
Arkadaşlar keşke burada olsanız. Mükemmel kokuyor. Tadı da mükemmel. Zaten az önce tencereden biraz yedim. Süper oldu. Keking. Kendi icadım.
Görsel anlamda tatmin etmemiş olabilirim. Ama lezzette doğru adrestesiniz. Fırat Sobutay. Kardeşlerim ilk önce bence bunun görseline biraz laf edecekler. Ama yedikten sonra abi görsel tamam da lezzeti çok iyi diyecekler.
Evet, tatmaya geldik jüri olarak.
Geldi tatlı gurmeleri.
Ee, arkadaşlar bugün Kemal'le beraber jüriyiz.
Evet.
Ee, niye?
Ne jüri olduklarını biliyor musunuz? Çünkü ikisi de çok tatlı adam.
Ay gerçekten çok teşekkür ederim. Buna gerek yoktu.
Teşekkür ederiz.
Var var.
İyiyse iyi diyeceğiz, kötüyse kötü diyeceğiz.
Bence jüri yapıyor şu an. <laughs>
Şimdi arkadaşlar neler yapmışsınız? beş T L bütçeniz vardı. Elinize sağlık öncelikle.
Aynen.
Ee, beğenmesek de emeğinize sağlık diyoruz değil mi Kemal'cim?
Aynen öyle, kesinlikle.
Bak baştan
Ama umarım beğeniriz. Serdar, yemeğin ismini söyler misin abi?
laf söylememek için.
Abi benimki çikolatalı pasta kremalı, muzlu kadayıflı süper tatlı.
Daha kısa bir isim var mı?
Abi çikolatalı muzlu tatlı.
Süper tatlı.
Serdarinho.
Ya bir isim koysana abi. Kişiselleştir yaptığın şeyi.
Kadayıfingo.
Kadı.
<laughs> Kadayıf bingo.
Yani böyle zorlama zorlama isim bu kadar oluyor.
Sıkıntı olmasın. Kadayıfingo. Peki sizinki?
Atingo.
Ya hadi ya.
It's not...
Yo yo, mozaik pasta kanka.
Ha, mozaik pasta.
Mozaik pasta.
Ee, mozaik pasta ben daha önce görmüştüm.
Farklı bir mozaik ama bu.
Sen böyle bir tanesini gördün mü?
Ee, zaten yani çekimin başından beri gözüm ona takılıyor.
Öyle mi paşam?
Abi emeğine sağlık, gerçekten büyümsün, hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Sadece yorum yapacağım.
Tehdit var sanki.
Kardeşim burada
<laughs> Nasıl bakıyor Serdar?
Abi e...
beni burada iş yapıyoruz yani.
Yani bir dakika. Bu görüntü yani
Beğenmediysen beğen.
abi çukur gibi yani.
biraz uğraşabilirdin bence.
Bir şey daha söyleyeceğim.
<laughs> Abi çukur gibi değil mi?
Bir de bir tane var sanki.
Evet.
Evet, bir de bir tane var. Biz iki kişiyiz bugün. Ee, o, o az düşünülmüş bir detay. Ya daha küçük bir tabak, daha küçük bir tabak isteyip ikiye bölebilirdin.
Yüzün düşmesin. Tadacağız tabii.
Hani bunu düşünmemişsin.
<laughs> Dimdik dikmiş onları.
Neyse.
<laughs>
Ee, bu ne?
Yapın daha iyisini yiyelim ya.
Bu ne?
Ha? O arkadaşlar keking.
Keking.
Özel bir tarif. Şimdi açıklamayayım, yiyin söyleyeyim.
Özel ta... Peki. Ee, oradan başlayabilir miyiz abi?
Çünkü açıkladığında yiyemeyeceksin muhtemelen.
Hangisinden? Benimkinden mi?
Fingo mingo ne fingoydu?
Ha bu arada hiç el değmeden hazırlanmıştır. Diğer arkadaşlar elleriyle yaptılar.
Ayağıyla yaptı çünkü.
Hayır ben tamamen...
Elimle değmedi dedi.
Şimdi Serdar'ın
Elin lezzeti yok çünkü.
Yani.
Serdar'ın kadayıfingosunu e, tadacağız.
Aynen arkadaşlar.
İsim korkutmuyor değil ama e,
Bence kürdan getirelim de diş aralarına kaçacak bunlar muhtemelen.
iyi musun? Ye ye.
Hı hı.
Katır katır.
Ee,
Pişmiş olaydı keşke değil mi?
Ya da kadayıf ıslansaydı mesela.
Kadayıf bir sulanaydı keşke.
Aynen bir şerbet.
Ben en son yorum yapmak istiyorum ya.
ben birkaç şey demek istiyorum bu konu hakkında.
Nasıl istersen abi.
Ee, Ya muz detayı güzel çünkü yenilebilir bir şey koymuş.
Muz.
Hani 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 bu yanlış yapamazsın bu yani muz.
Muz ya.
Muzla ne kadar yanlış yapabilirsin? Muz ve çikolata birleşince bence güzel oluyor. Onu bence güzel düşünmüş. Kadayıf da bence güzel. Kadayıf koyması nedeni bence zaten ayıbı örtmek. Muz da aynı şekilde. Yani çikolata...
Hayır abi, kadayıf çıtırlık katıyor yani.
Abi ben bırak yorum yapıyorum. Çikolata da pat...
Ayıp örtmek falan yok yani.
Çi, çi, ben, ben lütfen jüri olarak yorum yapmak istiyorum. Serdar Bey, anlıyorum kişiselleştiriyorsunuz durumu ama.
Okey yap yani.
E, muz ve kadayıf okey.
Hmm.
Abi çikolatayı beğendin mi?
Krema.
Hı? Olmamış abi. Serdar gerçekten eline sağlık ama e, sen de bir dene. Sen denememiş.
Ben baktım tadına.
Emin misin?
Evet. Ben beğendim abi gayet.
Ne zaman?
Yaparken baktım tadına.
Peki.
Güzeldi yani.
Diğerlerini de deneyelim bence.
Yani biz peki
Okey abi, ne yapayım sizin takdiriniz.
Yo bence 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 birinci olabilir.
bakarsın. Ya evet, daha kötüleri elbet olabilir. Yani biz hani e, mozaik pasta
Evet, evet. <laughs>
İlk, de, ilk defa
ben
Demeye bin şahit ister.
kasede.
normalde üçgen oluyor diye biliyorum ben.
Hayır.
Bir de ilk defa kasede.
Nasıl?
Karede kesebilir.
Ha, üçgen değil mi?
Yok.
Yuvarlak.
O ayrı. Mozaik kekle mozaik pastanın pudingli şeyi ayrı.
Mesela ayrı. Ayrı.
Abi ben bilmiyorum. Hepinize iyi olabilir şu anda Fırat yani.
Bir şey söyleyeceğim. Çatalı.
Daldır abi, daldır.
Ama ilk, ilk, ilk defa
Abi bir dakika.
Babacım,
kasede görüyorum ben ya.
Ya.
ye- nasıl yeneceğini gösterebilir miyim?
Ya jüri bu kadar da müdahale etmeyelim ya.
Abi bırak jüri şey yapma.
Ekmek banar gibi.
Abi bunun çıkmaması normal mi sence? <laughs> Ser, bir gelsene Kemal.
Bir daha birlikte kaldı. Öyle tek başına yenmez o.
Hı. Ne oldu? Parmaklarınıza dikkat edin. Onları da yemeyin çünkü gençler.
Bu ne?
Ya bence biz üç kişi pastane açalım.
Ben var ya Serdar'ınkine kurban olan ben.
Evet evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Abi bak.
Ya
Bak arkadaşlar, burada anlatması çok zor ama bisküviyi alın, suya batırın, yumuşuyor. Onun üstüne biraz hafif Nutella koyun. Ya bu.
Nutella olsa keşke, tadı o kadar güzel olsa yani.
Ha aynen Nutella, aynen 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 yani.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Bunları
Ee, kıvamını hiçbir şekilde tutturamamışsın bu arada.
Şuraya tutacak.
Kıvam ve kıvam yani kıvam yok.
Evet.
Yani
bir tadına bakabilir miyim?
Bak Allah aşkına bak.
abi lütfen bak.
Müsa müsaadenizle bakabilir miyim?
Rica ediyorum bak.
Oradan şundan çek.
Rica ediyorum ben. Bir de adam yanında yani tasarım mı yapmış bilmiyorum, bu yandaki pötü böyle niye koydun böyle şöyle şöyle şey gibi.
Ka- kaçmasınlar diyor.
Çiçek görseli.
Abi puding ne yerden aldığınızı emin misiniz?
<laughs> Ya bırak ya. Bırak koy. Koy.
Şu senin de değil mi? Şu senin kaşığındı.
Ne fark ediyor? Benim kaşığımda iyice kaşıkta tat farkı yok
Hayır.
Ay sana geri verecek.
abi.
Bir saniye abi.
Ben bir daha yemek istemiyorum bundan.
Kaşıkta mı sıkıntı?
Ya puding yok doğru düzgün.
Ben isterim, ben alacağımı aldım.
Yedirecek zorla.
Kemal'cim. Bir bak tadına. Yok. Sonuncu da
Kırmayayım, kırmayayım.
o senin gibi değil o. O biraz daha ılıman bir arkadaş.
Kemal'in yapmaz öyle şey diyorsun yani.
Kemal fa- farklı bir şey geldi mi?
Ne fark etti? Bir şey fark etti mi?
Daha çok bisküvit yedim. <laughs> Yemin ederim bak.
Şimdi ya tamam Fırat'cığım biz devam etmek istiyoruz ya.
Ye sen abi, afiyet olsun.
Abi yani sen ye.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ne, hak verdin mi? Peki şimdi e, ne buydu?
Evet. Sonuncudayız.
Kek, kek,
Keking.
Keking.
keking. Keking tam olarak nedir abi?
Ne kek, ne, ne kek, ne puding.
Ne?
Keking.
Ee, sen daha önce puding, puding yaptın mı daha önce abi sen?
Siz de bunu yerseniz keking.
Daha önce ben bir tek hayatımda puding yaptım tatlı olarak.
Puding yaptın.
Onu biraz daha geliştirdim. Be- benim, ben kendimi böyle bir ileriye attım yani.
Sen daha önce kekli puding gördün mü hayatında?
Yani kek yerken yanında puding yedim. Güzel geldi.
Hayır. Kekli puding sen başka bir yerde gördün mü hiç?
İşte ilk, ilk işte.
İlk.
Ben ilk defa gördüm.
İlk defa kendine güvendin, olmayan bir şey kendin yaptın.
Aynen ben bir şeyler yaptım.
Abi adam yaratıcı adam.
Anladım.
Aynen öyle, öyle düşündüm.
Kendi ay helal olsun.
Yani bundan sonra marketlerde görebilirsiniz arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdiki yorumlarından sonra.
Abi muz kokuyor ama şey muz kokuyor böyle buram buram muz kokuyor yani böyle.
Evet.
Aynen. Kaliteli muz. O tam yalnız biraz daha soğusa sanki iyiydi.
Kekinden de yemeli, kekinden yemedim.
Yedim.
Keki.
Yedin mi? Izdırabing.
Yine seninkinden daha iyi, ben sana söyleyeyim.
Ben ama bak.
Aybing.
Vallahi.
Ben tencereye sıyırdım, güzeldi puding yani de keki.
Ne diyorsun?
Bir daha tutabilirim.
Abi bence
Sen onu böyle bir yoğursaydın böyle.
Bir de riske girdim bak muzlu yaparak. Yoksa kakaoyla e, şeyi gölgeleyebilirdim içindekileri.
ne diyorsun?
Ben kararımı verdim ya.
Ya ben açıkçası Tamer'inkinden hiç ümidim yoktu. O yüzden bana hani okey geldi. Ee, benim e, sıralamam abi, ben şu Serdar'ınkini tekrar bir deneyeceğim. Şimdi çok göm, çok gömdük ama geri dönüp baktığımız zaman bakalım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu arada
Abi o ya hazır pasta kreması. Şimdi iki liraya muhallebili yapacaktım. Girdiğim yerde muhallebi yoktu.
Yok yok vallahi yok.
ben sizden önce bir şey diyeceğim.
Hmm.
Biz üçümüz üç ortak bir pastane açalım. Bir ayda batarız abi.
Bir ay
Bir ay
Bir ay mı?
sürmez.
bir ay sürmez be abi.
Keşke bir ay olsa.
<laughs>
Bir ay keşke
Ya
Peki ben
bir.
bir ay belki sevenlerimizin desteğiyle.
şu kendi tatlımdan yemek istiyorum ya. Bir kaşık alabilir miyim?
Yani kirayı öderiz, şeyi yaparız bir ay.
Sen kim bir diyorsun abi?
Ben şu an çok... Sen bir söylesene.
Abi ben açıkçası yani ben Tamer'e bir demek durumundayım.
Ama yani kötünün iyisi <laughs> diyorlar.
Çünkü tam ha, tabii tabii kötü neyse ama Tamer'inkini bir şekilde yerim gibi geliyor.
Teşekkürler.
Ee, ikinci olarak ben Serdar'ınkini söylüyorum. Ee, çünkü Serdar'ınkini de bir şekilde insan yani yer yani. Ama Fırat abi seninki
Benimkini kaşık kaşık yersiniz.
Hala iddia ediyor.
abi çok aç
İnşallah.
Oğlum daha önceden yaptım bunu.
kalsan tabii ki yersin de.
Abi kralını yaptım bunu.
Ama peki niye bu kralı gibi değil?
Çünkü puding bir buçuk lira. Benim aldığım puding altı liraydı.
Ha, ondan diyorsun.
Abi olabilir, tamam, bütçe sıkıntısı olabilir. Sen ne düşünüyorsun? Aynı şey düşünmek zorundayız bu arada yani.
Evet. Ben eee Fırat'ı sona, sona koyuyorum.
Bir... Ha okey tamam.
Evet.
Hemfikiriz bununla.
<laughs> Bir an heyecanlandım değil mi?
Ee,
Kaydı bir durum.
Tamer abiyi, Tamer abiyi ikiye koyuyorum ve
Jüri oldu ya.
Oo başkan.
başkanı bire koyuyorum.
Eyvallah.
Çünkü bir şey söyleyeceğim, yaratıcı bir şey.
Ama bir şey itiraf edeyim aynen.
Seninki de kesinlikle yaratıcı.
Adam kek yapmış
Malzemesi çok bir de onun.
Seninki de
Ama doğru,
bunun içine.
kesinlikle yaratıcı.
Serdar'ınki malzeme, biraz malzemesi çok.
Evet, malzemeleri hoşuma gitti.
Görseli çok güzeldi başkan.
Yani abi.
Muhallebisini yedim daha önce. Kadayıflı muhallebi bayağı güzeldi. Ona biraz benzettim.
Neyi benzetti? Kadayıf ortak paydası var. Başka bir şey benzemiyor yani.
Kadayıflı muhallebi yemiş.
Yok, onu çok sevmiştim. Kadayıflı muhallebi.
Tamam, tek ortak paydası kadayıf olması yani.
Evet.
Kadayıflı muhallebi.
Bence
İyi, jüri de birbirine girdi.
Yani kadayıf yakışmış, onu demek istiyorum.
okey abi.
Ortam kızıştı iyice.
Yani arkadaşlar biz beş T L'lik bugünkü tatlı videosunda bir şeyde hemfikir olduk.
Evet.
En kötü tatlı Fırat'ınki oldu.
Bir de en az.
Yani olabilir.
Bak bak devam ediyor. <laughs> Yiyecek onu.
Ya ben de bakabilir miyim?
Sakin ol.
Başkan lütfen ya.
Abi bu seninki
Lütfen ya.
Yok yok, kaşık kaşık.
zaten abi. He.
Kaşık kaşık. Al başkanım.
Bakmak istiyorum ya.
Lütfen bak.
Ama biraz o şey yumuşamış sanki.
O zaten çıkartması dertli onun oradan.
Bir kaldı öyle.
Yenilecek bir şey değil ama yenilecek bir şey de değil.
Yani öyle çok o kadar da gömülecek bir şey değilmiş bence yani jüri.
Abi yapmayın şimdi.
<laughs> Ama burada ne
Neyse.
Bir de şu
Ah dostuma.
tatlılar yedik biz.
arkadaşımınkine bakmak istiyorum.
Arkadaşlar sizce ben kötü bir şey olsa bu kadar iyi yer miyim ya?
Yersin kendininkini yersin valla. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hmm. Bu biraz daha lezzetli. Evet.
<laughs> İşte onlar da onu diyorlar zaten.
Ama bu da o kadar kötü değil.
<laughs> Biz de onu, biz de onu diyoruz zaten tam olarak.
Bakabilir miyim tamam?
Videomuzun sonuna geldik.
Ama ya sonuçta yaptıklarımız hazır bunda ya.
Ya tamam daha kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.